Almadım.
Tamam, güzel bir şey
Vanilya ile da kamufle
Yani alsaydım
almamanız.
etmedim yani. Vanilya da koymadım kamufle etmemek için.
derdim yani niye demeyeyim. Ama beğenmedim mesela onu söylüyorum.
Alışık olmadığınız tattan dolayı mı beğenmediniz?
Bence de acaba bilmediğiniz için olabilir mi?
Yani hiç
Ya da yemediğiniz
ben
Yok, daha önce
için.
Çünkü aslında
yedim.
olabilir ama hiç yani
hafif hafif bir tatlı.
Siz yemiş miydiniz daha evvel?
beğenemedim. Valla ben bunu yemedim ama muhallebili falan çok yaptığımız için ben onu
Ben yedim
Muhallebili çok
sandım.
Bunun
Muhallebi o başka.
alakasız.
alakası yok muhallebiyle.
Yok alakası yok ama işte bunu
Alakasız bir şey.
İşte bu tatlıyı bilmediğiniz için size tadı hoş
da
Evet.
gelmiyor. Halbuki böyle olur bu tatlı.
ama hiç yani hoşlaşacak bir tatlı değil.
Ya bu konuda da belki haklı olabilirsin. Çünkü bu tatlıyı herkes bilmiyor.
Sevmeyebilir.
Sevmeyebilir de.
O ayrı bir
Hani
Ama hiç yani öyle
şey.
evet.
hoşumuza gidecek bir tatlı değil yani.
Yani
Sizin hoşunuza gitmez. Herkes bayılanlar var buna.
Olabilir, herkesin zevki ayrıdır.
Seven sever tabii ki ama ben de hoşlanmadım.
Yani zevkler ve renkler.
Hala takıldım sana, şimdi orada kaldım.
Hah, söyle, takılma.
5 yumurta, 2 yumurta. Orada kaldım. Koku aldın almadın.
Almadım.
Hayret ettim.
Bundan da tat almazsan senin tatlı gibi olması lazımdı.
Bak işte biraz dinle de sonra yorum yap.
Karışık. Ha işte. Ha sen de ondan yorum yapıyorsun işte.
Bak ben diyorum yumurta kokusu sasılı almadım diyor ki.
Kendi yumurta kokusu olamaz zaten köy yumurtası.
Yok zaten ben de diyorum yok. Bak Esel Hanım diyor ki
Ya köy yumurta bu
köy yumurtası.
bizim tatlıdan aldın da bundan niye almadın diyor.
sonuçta.
5 yumurta var içinde. Ben de diyorum ki koku
Evet.
İşte bunun da
almadım.
Ama yumurta kok.
yumurtanın kokmaması için bunun gerçekten bir aşaması gerekiyor.
Yok.
Bütün tatlarda öyledir. Yumurta kokmamak için illaki bir aşamadan geçiriyorsunuz.
Ne gibi bir aşamadan geçiriyorsunuz?
Yani bunu mesela çok çırpman gerekiyor. Yumurtayı iyice özleşmesi
Aynen.
Sütü koymadan.
gerekiyor. Şimdi tatlının üzerine yumurta süreceksen onu biraz çiçek yağıyla açman gerekiyor veya biraz suyla açman gerekiyor.
Vanilyasını mesela hemen koyuyorum ben kokmaması için.
O koku gelmemesi için.
Baştan gelin hanıma sordum. 5 tane yumurta var dedi. Bizim tatlımızda bir tane yumurta vardı kokuyor dedi. Ama 5 tane yumurtalı olan tatlıda koku alamadı. İşkembe kokusu dünden kalmış burnunda herhalde. Onun için kokuyu alamadı.
Onların tatlısına gelir gelmez daha çatalı vururmaz. Yumurtanın sasısı <laughs> burnuma durdu. Aldım ama bunda almadım. Ama tat olarak beğenmedim. Olsaydı onu da eleştirirdim.
Evet, şimdi puanlara geçeceğiz. Buyursunlar, açık oylamadayız. Evet hanımlar, dördüncü günümüzdeyiz. Yarın büyük final. Bir tek Remziye Hanım'ın gelini kaldı ama bugün Aygül yarıştı. Şimdi ona puan verme zamanı. Buyursunlar, alın puan tahtalarınızı ve kendisi için düşündüğünüz puanları yazınız. Yine her gün söylediğim gibi tekrar etmek istiyorum. Lütfen hakkaniyetli ve adilane puanlar kullanınız. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz şeyleri, ortak beğenilen yemekler oldu. Lütfen düşünerek, sonradan pişman oluyorsunuz hepiniz. Pişman olmayacağınız puanlar veriniz. Eksik yoktu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 puanlardan bugüne kadar vermediklerinizden. Emin olmayan varsa değiştirebilir. Az veya çok verdiğini düşünen varsa. Emin misiniz? Herkes emin mi?
Ben
Bir daha değiştiriliyor. Lütfen kimse birbirinin puanına bakmasın.
yok, aynı puanımı yazdım yine, hani yok hani düşündüm ama yani haksızlık yaptığımı düşünüyorum.
Ha öyle mi? Değiştirdiniz ama aynı. Peki. Her gün sordum, son kez soruyorum. Şu an değiştirmek isteyen varsa değiştirebilir. Eminseniz. Remziye Hanım'ın puanıyla başlayacağız. Yarın büyük final.
Kaç bekliyorsun en düşük? Her gün soruyorum.
Tabii ki 8-9 bekliyorum Zuhal Hanım.
8-9.
Çorbam sadece 3 puanlık. Su böreğim, el açmam.
Vallahi her gün gelinlerimiz beklediler de çok bu puanları birinci gün dışında çok fazla bulamadık.
Yani evet. Yani ki şöyle söyleyeyim ben hani kayınvalidemle de her akşam geldiğinde eleştiri yaptığımızda hiç verdiğimiz puanlardan hiç gocunmadık, hiç yapmadık. Gerçekten bizim ilk yarışmaya katıldığımızda da hedefim ondan aşağıydı. Çünkü gerçekten 2,5 saat emek var.
Evet, bugün de söylediniz. Ondan aşağı gibi düşünelim demişler.
Gerçekten emek var. Hani
Tabii tabii.
Ama kimse o emeği bilmiyor ki.
yani
2,5 saatlik var ama kimse onu bilmiyor.
Evet. Herkes emin mi? Değiştirmek isteyen yoksa başlatıyorum artık ben puan.
Dur başlatma.
Başlatmayayım mı? Tamam, değiştirebilirsiniz şu an. Başlamadık ama sonra şey yok.
Yok. Tamam benim eminim, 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 eminim.
Değiştirecek misiniz? Değiştirmeyecek misiniz? Karar verin ya. Peki tamam. Başlatıyorum artık Remziye Hanım puanıyla. Evet, Remziye Hanım puanıyla başlıyoruz. Görelim puanınızı Remziye Hanım.
8.
teşekkür ederim.
Doğru bir puan. Ya 4 verecektiniz ya 8.
Evet.
Doğru bir puan. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Yani beklediğim de 8 zaten.
Evet.
Evet, bakalım Eser Hanım'dan kaç puan gelecek? Evet, bakalım Eser Hanım'dan kaç puan gelecek?
Buraya gelmek de bir cesaret.
Ben 4 verdim.
4.
Çorbada da pırasalı olduğu için hoşuma gitmedi.
Çorbaya geçiyorum. Tamam, su böreğini beğendiniz. Giyiniktim. Kayınvalidem giyinikti.
Evet.
Masa tamdı. Bütün yemeklerim tamdı.
Hı hı.
Onları da en azından genelleme 1-2 puan koyabilirdiniz.
Beğenmedim de bana da gene o kadar eleştiri yapmadım. Azıcık vicdan olur insanda, vicdan.
Tamam, beğenmeyerek en azından 6 verseydiniz.
İşte vicdanı koymuyorlar mı ortaya?
Yani o gelinlere yani yazık nasıl oldular.
4 puan çok az puan bak.
Yani ben şimdi şu gelini gördüm, ben de ağlayacaktım.
3 de az, 4 de az.
Ama senin yemeğinde
Benim gelinim de aynı şekilde.
O emeğe göre 3 de az,
Yani hiç
Dün de söyledim
4 de az.
puan vermediniz.
3 olmadı yani.
Gerçekten
Ama
ama sizin yemeğinizde
yani.
vicdanı rahatsa gene bir şey demiyoruz.
de hiç yani kimse beğenmedi.
Kimseyi sen ne yapacaksın?
Ama üçlükte değil de hiç mi yani bir şeyin tadı yoktu?
Sen puanına bak. Hiç beğen. Şimdi biz burada her şeyi beğendik mi ama gene insan kendi fikrince, zikrince emeğe karşılık bir puanlama yapıyor. Sen kalkıp dibe vuruyorsun, öldürüyorsun herkesi ki acaba ben mi birinci olacağım?
Ya
Evet, bakın hatalardan ben de puan kırıyorum ve ben de söylüyorum.
Hayır.
Ama kırmak başka, hepten götürmek başka.
Ama adaletli olmak yerine göre.
İşte
7 puan 6 buradan.
Dipten yani hiç vermiyor.
yöre yemeği olduğu için biz de fazla lezzetini bilmediğimiz için, yani lezzetini bilmediği yöre
Öyle doğru.
Ya hep aynı
Ama
yemeği olduğu
şeyler
biraz daha
için.
yapılıyor.
var işte.
Farklı olsun istedim ben.
Hak yemektir.
Puanı alınca sesleri
Yani hep
Eline sağlık yavrum.
çıkmıyor artık nasıl olsa diyor. Yapacak bir
Çok kötü bir
ya
şey yok.
şey.
Dibe çekelim puanları.
şunu da hani bundan sonraki kayınvalidelere söylemek istiyorum Zuhal Hanım. Yemekler tamam bir bir biz evde sürekli şunu yapıyorduk. Giyinme 1 puan. Masa 1 puan, 2 puan. Çorba, ara sıcak, ana yemek. Onların hepsi ana yemek 2 puan zaten ki 3'ten de başlıyoruz. Otomatik 10 puan yapıyor.
Hiç vermiyorlar, puan vermiyorlar.
Yani biz o yüzden ondan aşağıya indik yani.
Peki devam etmek durumundayız. Emine Hanım'dan bir puan gelecek. Bakalım kaç puan tercih etmiş.
Buyurun Emine Hanım, siz de paylaşın lütfen verdiğiniz.
Eline emeğine sağlık. Benim puanım 7.
6 mıymış önce?
6'yı ben kullanmıştım. Sonradan aklıma geldi.
Ha, anladım.
Ondan değiştirdim.
Okey. Doğru bir puan.
Ama gene ben hepsine göre daha iyi verdim. Bana hiç puan verilmedi. Gene de ben yani haksızlık yapmadım.
Bravo.
7 verdim. Kayınvalideniz 7-6 puan verdi. Benim gelinime 5 verdi. Bak ben gene sana 7 puan verdim canım. Eline sağlık.
Teşekkür ederim ama sanırım da kayınvalidem masada en yüksek puanı mıydı 5? Var mıydı daha yükseği?
Yok.
8'leri falan vardı.
Yok yok. Diğer kayınvalideler düşük verdiler.
Yok, masada genellemede demek istiyorum.
Hı.
Evet, 3, 4, 5.
Ben de 5 verdim. Ben de 5 verdim geline.
Evet. 5.
Peki. Son puan gelecek Rasim Hanım'dan. Buyurun Rasim Hanım, son puan sizden gelsin.
Benim puanım 7.
Siz de bir şey silmişsiniz.
Evet.
Evet, sildim.
Kaçtı?
5'ti 7 yaptım.
Tamam, karşılığını almış olduk.
Bravo, doğru puan.
Teşekkür ederiz.
Kimse günüm öyle demesin bana.
Teşekkür ederim.
Bravo Rasim Hanım, evet. Gelini yüksek puanlar aldı.
Demek ki lezzete veriyormuşum.
Dün de evvelsi gün de öyle çok düşük puanlar
Gerçekten teşekkür ederim.
Vermedim. Ben tek en düşük 4'tü.
kullanmadı. Peki. Yarın büyük final görüşeceğiz seninle.
Evet.
Eline emeğine sağlık. Remziye Hanım ve
Afiyet olsun.
Yarın.
gelini gelecek. Afiyet olsun, iyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar size de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.